Artık öyle bir problemim kalmadı çünkü artık görmüyorum, duymuyorum onları. <laughs> Şu andaki hayatına tesettürlü bir şah olarak son derece mutluyum, memnunum. Keşke daha önceden Allah nasip etseymiş, kapansaymışım diyorum. Ee, ama her şeyde bir hayır vardır. Ee, i̇nşallah herkese nasip olur diyorum en kısa zaman. bu çok ciddi bir mesele. Sadece başındaki tekstil ürünü değil. Sonuçta ayet-i kerimeyi taşıyoruz. Çok önemli ve değerli. Değerini bilmek gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, aşık olduğum bir meslek. Oyunculuğu gerçekten çok seviyorum. Her şeyi tartarak zaten bu kararı verdim. Bunu hepsini tarttım. Belki olan ...ağır bastı. Maneviyatım ağır bastı. Ve dedim ki ben bunu yapacağım. Sonuçta ölüm diye bir gerçek var. Bizler sürekli evet erteliyoruz. Ölümü sadece düşünce olarak erteliyoruz. Ama bu bir gerçek. Herkes... ...işte benim başıma gelmeyecek diye yaşıyor... Kimse kendine konduramıyor bunu. Ama bu bir gerçek. Ve ben de bu gerçeği göz önünde bulundurarak bu kararı aldım. Ben bunu sadece tekstil ürünü olarak görmediğim için... bunun e, ...bunun gerektirdiği, tesettürün gerektirdiği bazı şartlar var. Dinimize göre de. İşte tokalaşamazsınız, sarılamazsınız, hani mahrem olan yeri. E, bunlara da dikkat etmem gerekiyor. Yavaş yavaş öğrenerek uygulamaya çalışıyorum. E şimdi ben başımı kapatayım, e, hiç tanımadığım insanlarla sarılayım vesaire vesaire bu da olmuyor çünkü insanlar yanlış önlendirmiş oluyorum. Bu e, açık düşman, nasıl desem, e, insanlar için yaşıyormuş, başkaları için yaşıyormuş hep. İşte hazırlamıyorum, işte saçımı şöyle yapayım, makyajımı böyle yapayım, hani dizi de görüyorlar, dışarıda tanıyacaklar, bak şöyle yapmış desinler diye. Şu anda sadece Allah rızası için ve kendim için yaşıyorum. Ne giyiyorsam da, ne, ne yapıyorsam da, e, hal, hareketim, tavrım, tutumum, hepsi sadece Allah'ın rızası alabilmek. Yani i̇nsanlar maalesef size iyi ya da kötü, e, saygı çerçevesinde ya da değil, öyle haklıdılar ki kendilerine o yorumları, eleştirileri yapmak için. Yorum ve eleştiriler başın üstüne. Ama saygısızlık ve hadsizlik boyutunda yapılanlar gerçekten insanı üzüyor. E, bu süreçte de yaklaşık bir yer, bir 15 ay falan yaşadım. Keşke artık öyle bir problemim kalmadı çünkü artık görmüyorum, duymuyorum onları şu andaki hayatından teşekkürlü bir olarak son derece mutluyum, memnunum. Keşke daha önceden Allah nasip etseymiş, kapansaymışım diyorum ee, ama her şeyde bir hayır vardır. Ee, i̇nşallah herkese nasip oluyorum en kısa